Merhabalar, bugünkü videoda özellikle yağlı ciltlerin çok seveceğini düşündüğüm bir güneş kreminden bahsetmek istiyorum. Cosmed markasına ait Sun Essential Dry Touch Cream Gel'den bahsedeceğim. Kesinlikle çok güzel bir korumaya sahip, elli S P F güneş koruması bulunmakta, kırk mililitrede ürün içeriği bulunmakta. Cosmed'in bu ürünü gerçekten de yağlı ve karmadan yağlıya dönük ciltler için mükemmel bir nitelikte diyebilirim. Hiçbir şekilde ciltte parlama yapmıyor. Jel formu sayesinde gözenekleri kapatmıyor. Tamamen mükemmel bir şekilde emiliyor. Emilip cildi nemlendirirken aynı zamanda harika bir güneş koruması sağlıyor. Ee, kesinlikle içerisinde hiçbir şekilde yağ barındırmadığı için ciltte sivilce oluşumunu da e, desteklemiyor. Bu anlamda e, yağlı ve karma cilt tipine sahip pek çok kişinin gönlünü çelen ürünlerden bir tanesi diyebilirim. E, güncel satış fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan Türk Lirası. Kullanan kişilerin pek çoğundan olumlu geri dönüş almış. Bu video içerisinde sizlerle bu yorumlardan da bahsetmek istiyorum. Bir kullanıcı cildime sürdüğüm anda lekelerim bile daha az görünür oluyor. Cildine bir parlaklık ve güzellik veriyor. Gerçekten çok garip. Tüm, tüm güneş kremlerini denedim ama favorim bu. Asla yağlanma yapmıyor, beyazlık bırakmıyor. Alın aldırın valla, hem de uygun fiyatlı, stokluyorum sürekli demiş. Bir başka kullanıcı mükemmel ötesi bir güneş kremi, yağlı ciltler için birebir. İndirim zamanını bekliyordum. Stok yapacağım. Daha iyisiyle karşılaşana kadar kullanacağım tek güneş kremi budur demiş. Bir başka kullanıcı iki kutu bitirdim. Pamuksu bir yapısı var. Kolay emiliyor. Daha iyileri var tabii ki ama üründen memnun kaldım. Sivilce yapmadı. Sadece kırk mililitre olduğu için çabuk bitiyor. İndirime girince birden fazla alıp stoklarsanız bayağı bir gider demiş. Bir başka kullanıcı severek, çok severek, çok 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 severek kullandığım yüksek korumalı bir ürün demiş. Bir başkası en sevdiğim güneş kremi, her indirime girdiğinde stokluyorum. Yağlı ve akneye karşı meyilli bir cildim var. Cildime sivilce yapmayan tek güneş kremi de bu. E, asla yağlı değil, nemlendirici gibi bir krem. Üstüne kaç saat geçerse geçsin cildimde kusma yapmıyor. Daha ne olsun demiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Cosmed markasına ait bu güneş kremini daha önce hiç kullanma imkanı buldunuz mu? Eğer bulduysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de hem benimle hem bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.